Merhaba, ben Zehra'nın anneannesiyim. Adım Gülsüm. Hikayemizin adı Bamyadan Nefret Ediyorum. Annesi odasında oyun oynayan Ali'ye "Haydi Ali, sofra hazır" diye seslendi. Ali ellerini yıkadı, sofraya geldi ve mutsuz bir ifadeyle "Yine mi bamya?" dedi. Annesi "Ne demek yine mi bamya? Seni duyan da her gün bamya yiyorsun zannedecek" diyerek Ali'yi uyardı. Ayrıca bamyanın içinde midemiz ve bağırsaklarımız için faydalı birçok mineral ve vitamin var. Ali saçma ve ayrıca çok kötü bir yemek diye homurdandı. Ardından annesinin anlattıklarına rağmen yemeğini yemeden sofradan kalktı. Annesi her akşam ona yatmadan önce hikayeler anlatırdı. Fakat o akşam Ali'ye çok kırgındı. Sadece iyi geceler dedi ve Ali'nin odasından çıktı. Ertesi gün Ali okula gitti ve arkadaşlarıyla öğle yemeği saatinde Ali arkadaşlarıyla masaya oturduğunda karşısında bir tabak dolusu bamyayı görünce "Yine mi bamya?" diye bir çığlık attı. Annesinin halini gören, Ali'nin halini gören öğretmeni yanına gelerek Ali'ye bamyanın faydalarını anlattı. Annesinin akşam söylediklerinin neredeyse aynısıydı. Ali bir süre masada yemek yemeden oturdu. Nasıl olsa yemekten sonra tatlı vardı ve Ali tatlıyı çok severdi. <clears throat> Fakat yemek yemeden tatlı yiyemeyeceğini biliyordu. Ayrıca oyundan sonra da çok acıkmıştı. <clears throat> Gözü en sevdiği arkadaşına takıldı. Bamyayı iştahla yiyordu. O sevdiğine göre belki Ali de sevebilirdi. Neden olmasın? Böylece Ali bamyadan biraz tattı. Yemeğini bitirdiği için artık tatlı yemeye de hak kazanmıştı. Tatlıyı büyük bir keyifle midesine indirdi. Gün sonunda annesi Ali'yi almaya geldiğinde Ali sevinçle "Anneciğim, ben bugün bamya yedim" dedi. Annesi hem şaşkın hem de çok mutluydu. "Çok sevindim Ali, o zaman bu akşam güzel bir öykü dinlemeyi hak ettin" dedi. Ali o günden sonra hiçbir yemeği ayırt etmedi ve hepsini yedi.